Abi kalem alır mısın? 1 lira.
İyi ver bakalım bir tane.
Seç abi.
Ver oğlum bir tane işte.
Buyur abi.
Oğlum siz böyle üşümüyor musunuz?
Kış geçti abi. Artık üşümüyoruz.
Kanka bu ne la? Bozuk yok mu abi?
Vallahi bozuk yok, hepsi böyle.
Bizde bozuk yok abi. Kalem bizden olsun.
Yok yok. Ben o kalemle nikahımda imza atacağım oğlum. Siz de bu parayla gidin kendinize hadi giyecek bir şeyler alın.
Çok teşekkür ederim abi.
Sağ ol abi.
Sen de sağ ol.
Gel lan buraya, nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye?
Dedim ya.
Seni öldüreceğim. Nereye gidiyorsun?
Çekil.
Nereye?
Çekil gireceğim.
Geberteceğim lan seni. Geberteceğim. Geberteceğim.
Hop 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 hop. Bir sakin ol, sakin ol.
Geberteceğim seni.
Sakin ol.
Geberteceğim.
Sakin ol lan!
Bak kardeşim sen bak karışma bizim işe.
Oğlum bana bak. Sana sakin ol diyorsam sakin ol. Bak ben burada sakin durabiliyorsam herkes sakin durabilir. Sakin ol.
İşin gücün yok mu ya senin?
Oğlum o elini kolunu kırarım senin, o elini kolunu sallama bana, tamam mı?
Ne olur? Ne mi olur?
Oğlum bak. Ben tıp eğitimi almadım ama anatomi atlasını cerrah kadar iyi bilirim. Anladın mı?
Anlamadım.
Senin dalağını sikerim. Şimdi anladın mı lan?
Anladım abi.
Anladın mı lan?
Anladım abi.
Oradan hareket etme. Bak hareket yapma. Seninle ilgileneceğim ben sonra. Hareket yapma lan! İyi misin?
Nasıl olayım gördün işte.
Ya benim yapabileceğim bir şey var mı senin için?
Yok sağ ol.
Taksiye bindireyim seni evine göndereyim. Tamam gel. Taksi! Ha dur. Şu kartımı da vereyim sana. Başın ne zaman sıkışırsa istediğin zaman ara. Gerekirse kalkar İstanbul'dan gelirim.
Allah razı olsun abi.
Şunu al. Hanımefendiyi evine bırak. Üstü de kalsın. Bak. Ne güzel konuşa konuşa çözüyoruz mevzuları. Yani kafayı iyi kullanmak gerekiyor işte. Anladın mı? Kafayı iyi kullanmak gerekiyormuş.
Abi bak bilmedin abi, bilmediğin şeyler var.
Şerefsiz. Neyi bilmiyorsun lan? Kadın dövmek ne lan?
Bak abi bilmediğin şeyler var bak.
Kadın dövmek ne oğlum? Oğlum siz beni katil mi edeceksiniz lan burada?
Abi bak anlamıyorsun beni.
Ha?
Bak beni anlamıyorsun.
Senin soyunu sopunu kuruturum oğlum.
Abi bir dinle beni, bir dinle abi.
Benim asabımı... Lan neyi dinleyeyim lan?
Bir dinle abi beni, bir dinle, bir dinle. Bir dinle, bir dinle.
Neyini dinleyeceğim lan senin şerefsiz? Oğlum beni katil mi edeceksiniz lan?
Abi! Abi!
Katil mi edeceksiniz beni burada?
Abi! Abi!
Şerefsizler! Lan defolun gidin! Bırakın lan! Bırakın lan! Bırakın! Bırak! Bırak! Şimdi mi tuttu lan delikanlılığınız? He? Adam bir saattir kadın dövüyor lan burada. He? Şimdi mi tuttu delikanlılığınız? Zevk mi alıyorsunuz oğlum kadının dayak yemesini izlemekten? Hale bak. İzleyin izleyin. Çok güzel izleyin. Adam diye geziyorsunuz değil mi bir de ortada? Sizin var ya, hepiniz bir olsanız bir tane adam etmezsiniz lan. Tüh lan şerefsizler.
Çok güzel. Siz de böyle televizyon seyreder gibi izleyin.
Abi. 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 Abi.
Çantan abi.
Ha ben bunu unutmuştum ya lan. Sağ olun lan. Sağ olun lan.
En sert içki neyin var?
İspirto var. Uyar mı? Gergedanı bile devirir.
Uyar uyar ver.
Ben sana bire vereyim en iyisi.
Yok ben ispirto içeceğim.
Ya yürü git kardeşim işine ya.
Ya ispirto içeceğim ben ya.
Al. Al iç.
Üstü kalsın. Lazım değil bana bu saatten sonra.
Oha. Yuh.
Yandım oğlum.
Tabii yanarsın salak. Gergedan kadar beynin olsa onu kafaya dikmezsin.
Ne var lan Niko? Ne arıyorsun akşam akşam?
Şevkat, dün sen beni arabadan indirdin. Ben oradan ta mahalleye kadar taban teptim. Attığım adım kadar alacağım var senden.
Allah Allah. Akıllı telefona yazdıraydın. Onlar artık adım sayıyorlar.
Bunlar akıllı telefon değil. Günah defterine yazılı Şevkat. Sadece bir yol vardır. Bir Niko iner, başka bir Niko biner.
Ya he Niko he. Aman Niko Allah belanı versin. Lan ne zaman ağzını açsam bana yılan kaçıyor. Yaşıyor mu lan? Ne oldu?
Hiçbir şey olmadı abicim ya. Hiçbir şey olmadı ya.
Oğlum sen manyak mısın? Niye arabanın önüne atıyorsun lan kendini?
Abi bana kelek yaptılar abi.
Abi sana kelek yaptılar ya. Koca dünyada bir sana kimseye kelek yapmadılar, bir sana kelek yaptılar. Dur, kalk, çekin bak. Kalk, kalk bakayım abi, kalk. Kalk bakayım. Nasıl, sağlam mısın?
Ben sağlamım abi. Benim kafa sakat ya. Kafa sakat ya.
Tamam, onu anladık zaten, bize başka türlüsü denk gelmez. Bir şöyle bir şey yap bakayım. Oyna bakayım bir. Kırık çıkık bir şey var mı? Oyna bakayım. Heh. Zıpla bakayım bir. Zıpla hadi böyle. Zıpla. Tamam, tamam sağlam bu sağlam. Yok değil mi bir ağrısızı?
Benim kalbim sızlıyor abi. Kalbim sızlıyor benim.
Tamam dağılın beyler, dağıl. Gel, gel bakayım gel. Gel. Geç, otur bakayım şöyle. Otur bakayım. Anlat bakayım niye sızlıyormuş şuraya? E oğlum sen böyle müptezel gibi devamlı ispirto falan içiyorsun yani öyle mi? Ha? Tiner falan da kokluyor mu oğlum sen? Şu tipe bak.
Abi ben bayağı yanmışım ya.
Yandın tabii. Ya orada demeyeyim dedim de bayağı olimpiyat meşalesi gibi tutuştun. Ya oğlum senin derdin ne lan?
Abi ben bir kızı seviyorum. Evlenmek istedim onunla. Babası gelsin görelim demiş. Ben de gittim eline abi.
Efendim merhabalar. Ben Sarpi. Buket'in babasıyla tanışmaya gelmiştim de.
Kardeşim, hoş geldin. Hazır mısın? O zaman yatırın lan şunu bilardo masasına.
Beni geberteceklerdi abicim. Canımı zor kurtardım. Sevmek suç mu abicim ya? Vermiyorsan kızını vermiyorum de.
Bağırma.
Niye kahveye çağırıp döndürüyor değil mi?
Lan git. Şöyle eşek leş gibi ispirto kokuyorsun. Kafam güzel olacak senin yüzünden. <laughs> Lan tipe bak ya. Yine geldi beni buldu anasını satayım.
Yeter yeter kızım, bu kadar yeter. Ciddi bir şey yok Sarper. Basit bir yanık. Kısa bir süre içinde eski haline dönersin, güven bana.
Dönmez doktor bey, dönmez. Bağrım yanıyor benim. Kurtuluş itfaiyesi bile söndüremez.
Sen en iyisi çıkınca bir psikoloğa git. Geçmiş olsun.
Sağ ol.